Sevgili Boğa Burcu, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün Ocak ayına genel bir bakış atacağız. Bakalım önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor. Evet dostlarım, neler varmış burada. Bugün de çok dağıttım ben burayı. Ee, şimdi çok önemli bir karar vermek üzere gibi görünüyorsunuz. Gerçekten sizin hayatınızda bir dönüm noktası, bir kırılma olabilecek bir kararın eşiğinde gibi görünüyorsunuz. Aslında e, nasıl desem, e, duygusal olarak siz aslında bu kararı çoktan vermiş gibisiniz. Belki bir parça artılarını, eksilerini ölçüp tartıyor gibisiniz. Şimdi bu kartımız çok e, geniş anlamları olan bir karttır. Aslında adı Aşıklar Kartı olduğuna göre konuşamadım. E, Aşıklar Kartı olduğuna göre e, tabii ki aşkla ilgili haberler de verir ama aslında arka planında çok derin anlamları vardır. Yani bir yol ayrımını gösterir. Kendi hayatını kurmak, kendi yoluna gitmek, kendi özgür iradesiyle kararlar vermek. Yani e, çok köklü bir e, değişim için aslında e, yola çıkmak üzere olduğunuzun bir ifadesi. E, şöyle söyleyeyim dostlarım, aslında bu kartımız e, taşınmalar, ev değişikliği, yer değişikliği, e, şehir ya da ülke değişikliğine bile haber verebilir. Kendi evini açmak, kendi e, yuvanı kurmak, e, evlilik, e, belki yeni bir aşkla ilgili de haberler verebilir. Dediğim gibi çok geniş anlamları olan bir kart. E, gündeminizde neler var bilmiyorum ama bu gündemleri olanlar için aslında önümüzdeki günlerde bazı gelişmeler olacağına dair bir işaret diyebiliriz sevgili dostlarım. Evet, çok çalıştınız, çabaladınız, emek verdiniz. Bakın dostlarım, masanın üstündeki kitapları görün.
Yani çok emek verdiğiniz bir işle ilgili aslında bir tamamlanma, bir tamamına erme, e, henüz değil, azıcık daha zamanı var ama gerçekleşmek üzere olduğunu söylüyor kartınız. E, şöyle söylemeliyim, aslında bu sizin beklediğinizden de güzel bir şeye dönüşecek. Yani şöyle söyleyeyim, hani bunun olması için çaba harcamıştınız ama bu kadar güzel olacağını siz bile beklemiyordunuz. Adeta önünüzde sihirli bir kapı açılacak. Adeta başka bir boyuta geçmiş gibi olacaksınız. Bu sizin eğitiminizle, kariyerinizle ya da başkaca herhangi bir konuyla ilgili olabilir ama havadan gelen bir başarı olmadığını söylemek zorundayım. Bu sizin emek vererek kazandığınız, çaba harcadığınız bir şeyin sonucunu aldığınızı gösteriyor. Ee, şöyle söyleyeyim, aslında gerçekten de burada da sizin için hani bir dönüm noktası dedim ya, başka bir boyuta geçmiş gibi hissedeceksiniz kendinizi. Azıcık daha zamanı var dostlarım. Azıcık daha bekleyeceksiniz ama çok yaklaşmış olduğunu söylüyor kartınız. Evet, e, Asa Kraliçesi. Asa Kraliçesi kendisi çok azimlidir, çok hırslıdır, başarıyı sever. Yani ve sizi de teşvik eder. E, gerçekten de bu aralar bir şeylerle ilgili bir atak mı yapmayı düşünüyorsunuz? Bir planınız mı var ama e, yani belki de bir cesaret mi bekliyorsunuz? Ama dostlarım aslında o aslan sizin içinizde dedi kartınız. Birazcık e, belki de motivasyona ihtiyacınız var ama e, görüyorum e, bu aralar bu motivasyonu yakalayacağınızı ve bazı konularda olmasını istediğiniz şeylerle ilgili eyleme geçeceğinizi söylüyor kartınız. Bunun için de sizi yüreklendiriyor aslında. Evet, bir tesadüfi karşılaşma mı, eskilerden biri mi, yoksa yeni bir e, tanışma mı, buluşma mı, yoksa yeni bir ortaklık mı? Gündeminizde ne var, neyin olmasını istiyorsunuz? Ama çok çok güzel bir kupa ikilisi çıktı size. E, dostlarım şöyle söyleyeyim. Bu kart e, belki de hani ruh eşi derler ya, belki de e, gerçekten hani kaderinizde olması gereken kişiyle tanışma olasılığınıza işaret ettiği gibi aynı zamanda e, yeni kurulacak ortaklıklar, yeni gireceğiniz ortamlar, yeni tanışacağınız insanlarla da çok çok güzel e, bir dostluklar, arkadaşlıklar, ilişkiler kuracağınız anlamına gelebilir. Ve evet, birazcık ekonomik sıkıntılarınız mı var? Elbette yani Artık nasıl diyeyim, son zamanlarda herkesin hemen hemen ekonomik olarak bir gerilemesi söz konusu, bir sıkıntılı durumlar söz konusu. Belki istediğiniz bir şeyi yapacak parayı denkleştiremediniz. Belki de daha ciddi bir maddi sıkıntınız olabileceğine dair bir işaret. Ama bugünlerin geçici olduğunu söylüyor kartlarınız dostlarım. Bakın yaklaşmakta olan güzel şeyler de var. Ayrıca şöyle söyleyeyim. Bu kart birazcık hani e, sevgisizlik, sevgiden dışlanmışlık hissiyle de ilgili. Belki de hani e, birileriyle aranızda soğuk rüzgarlar esmiş. Bu da sizi mutsuz etmiş olabilir. Artı olarak kartımız sağlığa dikkat dedi dostlarım. Sağlık çok önemli. Bu süreçte sağlığınıza, küçük kazalara dikkat edin. E, artı olarak hani sağlık deyince beslenmeden tutun da uyku düzeni, her şey girer içine dostlarım. Yani fazla kilolarımız da bir sağlık sorunudur. E, sağlığa dikkat dedi kartımız. Ve bakın ne demiştim az önce size. E, hiç merak etmeyin. Kara gün kararıp kalmaz dostlarım. E, bakın burada kurulmuş bir düzenek var. E, bir e, sihirsel hani e, kimya düzeneği gibi bir şey ve e, her şey yerli yerinde, her şey olması gerektiği miktarda. Dikkat ediyor musunuz? Bütün e, maddelerin miktarları eşit değil. Çünkü dostlarım, eşit miktarda koymak aynı sonucu, iyi sonucu vermez. Bazen de her şey olması gerektiği kadar olmalıdır dedi kartınız ve e, yaklaşan e, güzel bir e, oluşumun e, haberini verdi aslında size. Çünkü düzeneğiniz son derece sağlıklı kurulmuş. Sadece biraz beklemesi var. Birazcık bekleyeceksiniz ama son derece güzel bir sonuç alacaksınız. Çünkü her şey yerli yerinde. Ve evet, adalet kartı çıktı size. Adalet kartı. Adalette, yani ilahi adalette zaman aşımı yoktur dostlarım. O er geç tecelli edecektir. Eğer ilahi adalete bırakmış olduğunuz bazı işleriniz varsa, ki bunlar çoğunlukla duygusal yaralarla ilgilidir, hiç merak etmeyin dedi kartınız. Herkes hak ettiğini bulacak, herkes ektiğini biçecek. Öte yandan dostlarım, adalet kartı, e, otorite kartı, güç kartı, bu dönemde bir güç kazanacağınızı, artı olarak hukuksal ya da resmi süreçleriniz varsa bunlarla ilgili de bazı olumlu gelişmeler olacağına dair bir işaret. Yani hukuksal süreçleri olanlar vardır aramızda ya da işte resmi e, işleri olanlar vardır. Bunlarla ilgili olumlu sonuçlar alacağınıza dair bir işaret zaten. Hemen ardından güneş kartı çıktı size.
Hangi dertleriniz var? Çözülmesini istediğiniz neler var? Kartınız dedi ki hiç merak etme. Hepsinin bir zamanı var. Her şey zamanı girdiğinde, geldiğinde yoluna girecektir. Bu kartta sağlık, huzur, mutluluk, bolluk, bereket, başarı, her şey var dostlarım. Bakın güneş kartı ve enerjisi çok yüksektir. Gerçekten de e, diğer kartlarınız üzerinde de e, olumlu bir enerji e, gücü vardır. Ve evet, bakın bir uyarı kartı çıktı size sevgili dostlarım. Nasıl bir uyarı kartı? Ee, bir kere her şeyden önce sözlerimizde ve davranışlarımızda hani çatışmalı durumlar hepimiz yaşıyoruz. Ama kartınız der ki çok e, hani ortalığı kırıp dökme. Şöyle söyleyeyim dostlarım, bakın bir çatışma yaşanabileceğine, yani bir çatışma olasılığına dair bir kart bu. Ee, eğer böyle bir çatışma yaşanacaksa bunun galibi zaten sizsiniz. Yani zaten galibisiniz ama ortalığı çok fazla kırıp dökmeyin. Bu sizi de incitebilir. Dostlarım bakın buradaki figür kılıçları neresinden tutmuş? Keskin yerinden tutmuş. Yani etrafı çok kırıp dökerseniz siz de bundan incinebilirsiniz dedi kartınız. Artı olarak bu kartımız hani önümüzdeki süreçte e, olası iletişim sorunlarına da dikkat çekiyor. Yani iletişim diline dikkat. Aynı şeyi söyleyen iki kişi arasında nasıl söylediğine göre e, konuşmanın gidişatı, olayın gidişatı çok çok değişir dostlarım. Sizler de çok iyi bilirsiniz bunu. Ve bu yüzden kartımız dedi ki hani sözlerinde ve davranışlarında biraz daha e, yumuşak, biraz daha e, yapıcı olursan kazanan sen olacaksın. Artı olarak dostlarım, e, yani e, bu kart biraz daha hani hırsızlık, dolandırıcılık, sahtekarlık gibi konularla ilgili de bu dönemde biraz daha uyanık olmanız gerektiği konusunda bir uyarı veriyor. Yine bir artı olarak söylemek zorundayım. E, yatırımlarınız konusunda da biraz daha dikkatli gitmeniz, e, bilmediğiniz alanlarla ilgili çok fazla hani e, riske girmemeniz konusunda da bir uyarı. Elbette ben e, bu alanda uzman değilim, bir yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Kartınızın mesajını iletiyorum sevgili dostlarım. Evet, çok güzel bir Ocak ayı diliyorum sizler için. Her şey gönlünüzce olsun. Şans yıldızınız her zaman parlasın dostlarım. Hoşça kalın.